Ayxan Abbasov milli takım kadrosunu açıkladı. Azerbaycan milli takımı altı ila sekiz Ekim tarihleri arasında Bakü'de kampa girecek. Sportal Daz'ın haberine göre millilerimiz sekiz Ekim'de Fransa'nın başkenti Paris'e hareket edecek. Başantrenör Ayxan Abbasov iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri kapsamında on Ekim'de Parc des Princes'te Fransa'ya, on üç Ekim'de ise Polonya'nın Krakow kentindeki Cracovia stadında Ukrayna'ya karşı oynanacak maçlar için aday kadroyu açıkladı. İşte A milli takımımızın kadrosu: bir Şahruddin Mahmuduliyev, Karabağ iki Aydın Bayramov, Zir üç Rıza Ceferov, Neftçi dört Bihlul Mustafazade, Karabağ beş Anton Krivotsuk, Daejeon Hana, Güney Kore, altmış Elvin Bidelov, Neftçi yedi Celal Hüseynov, Arda Bulgaristan seksen Rehman Daşdemirov, Sabah doksan Abbas, Hüseynov Karabağ, on Faik Hacıyev Turan, Tovuz on bir Çismit Aliyev, Zir on iki, Elvin Ceferkuliyev, Karabağ on üç, Rahil Memmodov, Araz Nakşıvan on dört, Emin Mahmudov, Neftçi on beş Murat Saçayev, Neftçi on altı Sabuhi Abdullazade Sumkayıt on yedi, İsmail İbrahimli, Zir on sekiz, Abdullah Saybullayev, Sabah on dokuz Toral Bayramov, Karabağ yirmi Ceyhun Nuriyev, Zir yirmi bir Rüstem, Ehmidzadi, Sumgayıt yirmi iki Anatoli, Nuriyev Sabah yirmi üç Mahir Emreli, Kaiserslautern, Almanya, yirmi dört Renat Dadaşov Motor, Polonya, yirmi beş Musa Kurbanlı Karabağ, yirmi altı Neriman Aksunzade, Karabağ.